Bir şey söyle. Arkadaşlar diyor ki bu hükümeti niye değiştirmiyoruz? Bu hükümeti niye değiştirmiyoruz diyor. <laughs> Şunun için.
Abi ben bu yüzden işte CHP'ye oy vermiyorum.
Bak.
Bana ne diyor biliyor musun?
CHP gelmediği için bu ülke bu halde.
Kafanız çalışmıyor diyor.
Eğer CHP
Kafanız çalışmıyor diyor.
Sen de ona
getirseniz böyle
Ben
diyorsun abi.
olmayacak.
ona demedim.
Demedin mi?
O bana diyor.
He?
Diyor ki CHP, diyorum ki niye gelmedi diyor, sizin yüzünden. Niye diyor? Kafanız çalışmıyor diyor. Sen kafan çok mu çalışıyor?
Bu ülkeyi bu hale getirenlere ya bu hal, ben senin gibi hırsızlara oy vermiyorum.
Onun için bu şapkayı takmışsın bak. Verme.
İsrail'e demir çelikleri götüren Tayyip Erdoğan'ın oğlu. Tayyip Erdoğan'ın oğlu. İsrail'in tankları, İsrail'in tankları buradan demir çelik fabrikasından neydi oğlun ismi? Bilal Erdoğan İsrail'e götürüyor. Yalnız demir yetmiyor.
Eyvallah.
Şu mesela Filistin Savaşı'nda bütün yiyecekleri, içecekleri, her şeyi Bilal Erdoğan gemilerle İsrail'e götürüyor.
Tamam. Tamam. Eyvallah. Tamam.
Ne için bu lafı söylemiyorsun sen?
Ben AK Partiliyim.
Gel gel. Gel bir dakika.
Ha.
Oyumu
Lafı
Anladın mı?
Erdoğan'a attım.
ortaya.
CHP gelemedi diyor.
Makarnacıyım.
Eğer CHP gelse de bu ülke Avrupa düzeyinde
Makarnacıyım.
Amca.
olacaktı.
Ben
CHP getirmediğiniz için bu durumda düştük.
Amca bir sus. Bir sus da motorun soğusun. Amca bir motorun soğusun, beni de dinle. Gel gel. Gel. Gel gel gel.
Sen buraya söyle, buraya söyle.
Tabii dinlemeden gidersin böyle işte. Gel buraya gel.
Dayı küstürdün sen, gelmez daha.
Gel. Gel sana demir çelik fabrikasını göstereyim gel.
Abi bana söyleyeceğim.
Gel.
Neyse sen bana söyle abi, bana söyle. Bana söyle.
Ben ona söyleyeceğim, o gitti.
Neyse bitti. Tamam.
Diyorum ki bak Cumhuriyet Halk Partisi 70 senedir niye gelmiyor iktidara?
Bitti.
Bak herkese soruyorum. Fark etmez, görüşü ne olursa olsun herkesin görüşü vardır, saygı duyarım ben. Ben kimseyle kavga da etmem.
75'te geldi ya, 75'te geldi ya.
Ya 70 senedir gelmemiş iktidara, niye gelmiyor diyorum.
Erbakan'la ortak oldu Erbakan'la.
Sizin yüzünüzde diyor. Niye diyorum?
75'te geldi ya.
Diyor sizin kafanız çalışmıyor.
70 sene diyor ya.
abi biz onlar ne yiyor bilmiyorum ki.
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abi bir dakika müdahale et. Bak demin de abiye söyledim.
Biz makarna yiyoruz.
Bak ben bir dakika, bir dakika.
Onlar ne yiyor bilmiyorum ki.
Makarnayı bırak şimdi. Herkes de makarna yiyorlar. Büftekle beraber yiyorlar. Adam bana, sen demin bana ne sordun abi? Ben burada tek konuşurken.
Hangisini soruyorsun abi?
Yo, sordum burada bana değil mi sorular?
Evet.
Bak dedim ki o zaman bana makarnacı diyorlar ya. Ben AK Parti'ye oy veriyorum diye. Sağ görüşlü ben sola oy vermem zaten. CHP'liler Kadıköy'de bidon kafalı mı? Bakırköy'de bidon kafalı mı? Mecidiyeköy bidon kafalı mı? İzmir
En zengin de o ilçeler.
Evet söyledim bunları,
bidon kafalı mı?
En zengin de o ilçeler.
evet.
Bunlar bidon kafalı mı diyeyim kardeşim?
En pahalı o ilçeler. En zengin de o ilçeler. En pahalı.
Niye sen hiç gördün mü İzmir'de bir sağ partinin seçildiğini?
En zengin. En zengin ilçeler o ilçeler. Herkes orada yaşamak istiyor.
Niye?
Niye işte ben de sana soruyorum. Niye? Demek onlar iyi yönetiyor. Halk memnun.
İyi mi yönetiyorlar? İzmir'i güzel mi yönetiyorlar?
En zengin orası. En zengin orası.
İzmir'i güzel mi yönetiyorlar? Ben en basit İzmir'i sana vereyim.
İstanbul'u güzel mi yönetiyor?
Yönetiyor demek ki.
Yok yok, İstanbul'u
He?
Yönetiyor.
güzel mi yönetiyor?
Yönetiyor.
Türkiye yönetiyor 20 yıldan beri, demek ki iyi yönetiyor.
Peki sende de iki göz var, bende de iki göz var.
Öyle.
Sen de gözlük takmışsın, ben de takmışım.
Kardeş, İstanbul'u güzel mi yönetiyor?
Bakacaksın.
20 yıldan beri iktidardaki yönetiyor mu?
Seçiyorlar mı, seçmiyorlar ona bakacaksın.
20 yıldan beri yönetiyor mu iktidar?
İstanbul'u güzel mi yönetiyor mu?
Ya güzel yönetiyor. 20 yıldan beri iktidarda kim var?
Ya sana göre güzel olabilir.
AK Parti. Demek ki iyi yönetiyor ki halk da veriyor. Bitti.
AK Parti'den işte iyi.
O Mecidiyeköy, Şişli'yi de o yönetiyor.
O zaman niye hükümete o kadar küfür ediyorsunuz siz?
He, niye
Demek ki halk seviyor, seçiyor.
seviyor?
Küfretmiyoruz.
Yani zamlardan da önce de zamlar vardı.
Küfretmiyoruz. Küfretmiyoruz. Hayat pahalılığını Söylüyor adam.
Gene
Tamam var hayat ben yok demedim ki.
Serderişe bunu. Çöz, çöz o zaman.
Ben bu abiyle konuştum sabahtan
Adamlar ne diyordu biliyor
Çöz o zaman, çöz.
beri konuşuyorum.
musun? CHP'liler ne diyordu biliyor musun?
Ağlama duvarı mı burası ya?
Kardeşim bak
Abim.
Burası
insanları
Bir saniye.
ağlama duvarı var biliyor musun? Yahudilerde ağlama duvarı var. Gidiyorlar duvara ağlıyorlar, dua ediyorlar.
Cumhuriyet Halk
Arkadaşım.
İktidara geliyor. Bak bir saniye ben konuşayım.
Partisi millete tepeden baktığı sürece oy alamaz.
Ben konuşayım, ben konuşayım. Ben konuşayım, ben konuşayım. Tamam ben konuşayım.
Cahil diyorlar bize.
Abi teker teker, teker teker.
Seçemez. Gelemez.
İktidar ağlama duvarı değil.
Benim oyumu alamıyor ki.
Abi teker teker ya.
İktidar ağlama duvarı değil. Adam geliyor iktidara ağlıyor. Amerika bunu yaptı, şu bunu yaptı. Ağlama duvarı değil, icraat yeri.
Ya boş ver onu ya, boş ver.
Yapamıyor musun?
Bir de konuşturmuyor, konuşturmuyorsunuz.
Kardeşim ben bırakırım, yapamıyorum, gitti. Başkası gelir.
Konuşuyorsun işte.
Bunlar yok. Hem ağlıyorlar hem yapamıyorlar ya.
Şimdi bir
Ben bunu anlamıyorum.
Amerika derken bir dakika.
mantık yürütelim bir saniye.
Amerikan dediğim bir dakika Amerika.
Abi bir saniye.
50 kere Amerika'ya
Kılıçdaroğlu'nun
Ben bir mantık
gittiler.
Amerika'da ne işi
söyleyeyim mi?
Amerika'dan para
vardı o zaman?
Bunlar diyorlar ya CHP niye gelemiyor?
dileniyorlar ya. Dayı gel, dayı gel.
Niye gelemiyor biliyor musun? Bir dakika söyleyeyim de siz cevap verin. Cevap verin ya. Bir dakika abi, bir dakika abi. Bir dakika.
Dayı müdahale etme ya. Dayı müdahale
Kamera.
Bir dakika cevap verin.
etme.
Niye gelemiyor biliyor musun? Bugün cemaatlere, tarikatlara, vakıflara, Kur'an kurslara, o çocuklar tecavüz edenleri desteklemediği için CHP gelemiyor.
Müslümanlarla ne derdin var senin?
Ama siz o tecavüzcüleri koruyorsunuz.
Ne derdin var senin? Müslümanlar sürekli Müslüman, sürekli
Evet, daha
Koruyan şerefsizdir.
Müslüman. Ne derdin var?
dün, bak, evet, evet, sizin destekleyen, size oy verenler yapıyor bunu.
Kim kime tecavüz ediyorsa, kim onu koruyorsa şerefsizdir. Tamam mı? Bak bu amcaya şapkasını yeni alacağım da gitmeyecek. Gel buraya. Sen söylüyorsun kaçıyorsun.
Evet, Kur'an kurslarında olanlar herkes biliyor, yalnız ben değil.
Şimdi
Sen Kur'an'ı
Cemaatlerin yurtlarında neler olduğunu herkes biliyor.
Ya bir kişi çıkmış yapmış. Bir kişi çıkmış yapmış, içeriye de atılmış.
Cemaatlerde ne bir kişi.
İçeriye atılmış.
Bunlar yalnız kızlara değil, erkek çocuklara tecavüz ediyorlar ya.
Bir kereden bir şey olmaz diye. O
senin
Bunlara oy veren kendi çocuğu da
düzgün okuyun o şeyi.
bir dakika bir dakika.
öyle olsun istiyor.
Bir kereden bir şey olmaz
Dayı.
Anladın mı?
Bir dakika, bir dakika ben bir şey söyleyeyim.
demedi onu. Bir kereden bir şey olmaz demedi.
Dayıya bir şey söyleyeyim dur.
Bir senede yani ya vallahi billahi ne
Senin genel başkanın rahmetli.
Şimdi yargılanıyorlar ya tecavüz edenler.
diyeceğim?
AK Parti milletvekili ne diyor biliyor musun? Bir kereden bir şey çıkmaz diyor.
CHP tecavüzlerini anlatsana, tacizlerini anlatsana.
Bademleme diyor. CHP bunları demediği için iktidar olamadı.
CHP'nin tacizlerini
Senin genel başkanın kasetten dolayı gitti.
CHP iktidar olsaydı bugün Avrupa seviyesinde bu.
kasetle geldi. Bu bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Genel başkanın
Gel.
Anladın mı? Bizimkilerde yok. Olmaz.
Kılıçdaroğlu
Mesela
Senin
kasetle gitti.
Filistin'e
Baykal neyle gitti?
Bak,
bir daha bir şey söyleyeceğim.
Bak sen yanlış konuşuyorsun dayı.
Kılıçdaroğlu kasetle geldi.
Onlar yanlış şeyler.
Kılıçdaroğlu
Kimse
Bir dakika.
kasetle gitti.
onu onaylamaz.
Geldi.
Filistin'i söyleyeyim bak.
Bu yanlış.
Filistin'e söyleyeyim. Filistin'i.
Nerede yanlış varsa ona diyeceksin.
Filistin'i söyleyeyim. Filistin'i bak. Bunu dinlemeyen herkese söylüyorum.
Sen anlamıyorsun ki.
Kılıçdaroğlu neyle geldi?
Filistin'i bak.
Başa neyle geldi?
Bunlar Filistin'de
Ya bize cevap ver,
Ya dayı bitmiyor ki.
bağırıyorlar ya.
cevap.
Filistin'de bağırıyorlar ya.
Cevap ver, cevap.
Yasser Arafat'ın zamanında solcular Filistin'e gittiler. Filistin'le beraber İsrail'le savaştılar. Hangi sarıkçı gitti? Hangi ülkücü gitti?
Biz şu anda Gazze'deyiz, haberin yok.
Solcular gittiler, orada savaştılar.
Haberin yok senin. Biz Gazze'deyiz, Gazze'de.
Solcu evinde çıkamıyor.
Haberin yok ondan.
Nasıl Gazze'deyiz? Nasıl Gazze'deyiz?
Gazze'deyiz, Gazze'deyiz.
Nasıl Gazze'deyiz?
Hiç kimse bir şey bilmiyor.
Onun gibi solcular çıkamıyor.
Neyimizle Gazze'deyiz?
Gazze'deyiz, Gazze'deyiz biz.
Neyimizle Gazze'deyiz abi?
Ben sana bir şey demiyorum ki onun gibi
Gazze'deyiz, Gazze'deyiz.
Nasıl Gazze'deyiz abi,
solcular çıkmıyor.
Ya var orada mücahit var mı?
anlat. Biz de öğrenelim.
Orada mücahitlerimiz var.
Orada mücahitlerimiz var.
Merak etme. Bir İsrail şeyse göstersin, bütün dünyaya göstersin. Niye sadece şeyleri gösteriyor? Ölülerini göstersin bakalım. Bak ne kadar 250 tankı gitmiş orada. Niye onları göstermiyorlar? 250 tankı gitmiş orada.
İsrail'e.
İsrail'in. Bir araştırın bakın.
Buradan bu savaştan zararlı kim çıktı? İsrail mi çıktı?
Ya şeyini ne diyeceğim? Şaşırdım. Ölecek yani öyle bu şeyleri ne diyorlar ona ya?
Hamas'ı mı diyor?
Zayiat, zayiat.
Yo yo.
Savaş zayiat.
Şeyini kazanmak için ya.
Geri kazanmak için, itibarını.
Şeyini kazanmak için
İtibarını kazanmak için
ya devlet olmak için şeyini bedel ödeyecek tabii.
Kim?
Filistin, Filistin.
Filistin.
Filistin'den zaten Filistin'in gücü ne ya?
İşte bu savaşın neticesinde kim zarar gördü yani?
Filistin. Filistin, Filistin kardeşim.
İsrail ölenlerini göstermiyor dedin ya.
Ya kardeşim. Sapanlarla onlarla silah mı var onlarda? Silah mı vardı onlarda?
İşte onlar da yok da silah yok, düzenli bir ordu yok.
Evet, evet, evet.
Böyle bir hareketi Hamas niye başlattı?
Ya tamam da he?
Abi niye başlattı? Zararı kim gördü? Onu sorun.
Ya siviller görüyor. Siviller görüyor. Siviller görüyor.
Nasıl abi?
Haftaya kamyon kaldırıyor Filistin'e.
Ne gönderiyorsun?
Millet gidiyor, hadi gidelim.
Var mı?
Gidelim.
He?
He?
Gel beraber gidelim.
Abi bende kalp var, tansiyon var, şeker var.
Sen nereye? Sen hangi tarafa gideceksin sen?
He? Vallahi ben gidemem abi.
Filistin yoksa öbür tarafa mı gideceksin?
Abi Nasrettin Hoca demişler, oğlu bilmem ne, demiş benimki kuru ya.
İkide bir diyorsunuz ya, gidin, gidin oraya gidin.
E bizimki de kuru ya, kafanı yorma ya abi.
Reisimiz desin hemen gideriz.
He. Ahmet kardeşim ne diyor?
Hemen böyle gitmekle olmuyor. Hemen böyle gitmek.
Ahmet kardeşim ne diyor? Ahmet kardeşim.
Buyur abi.
Reisimiz desin hemen hazırız.
Ahmet kardeşim. Kim? Abi benimki kuru, yerinde kalsın.
Söyle abi.
Abi arkadaş gitti mi arkasından biz söz gideriz.
Gider misin?
Söz. Ha, şimdi ha, giderse.
O giderse. O gidecek gibi gözükmüyor yalnız.
Biz ona <laughs> o gitsin şeref namus arkasında.
Tamam, o gidecek gibi gözükmüyor. Kalp, şeker, bir sürü şey sayıyor abi.
Mecnun.
He?
Yok abim yok. Benim
Ama bu abi gider. Bu abi gider.
Ben giderim Allah. Vallahi billahi şimdi desin reisim Erdoğan desin vallahi billahi giderim. Vallahi billahi giderim.
abi.
Git abi. Git demesine gerek var mı?
Giderim. Ben demezsin, nasıl gideceksin?
Git demesine gerek var mı? Git abi. He?
Neyle, nasıl, nereye, nasıl gideceksin?
Abi buradan Hatay'a ineceksin, oradan ineceksin aşağıya.
Böyle gitmekle, böyle gitmekle, böyle gitmekle olmuyor.
Burada bak birisi yazmış, yorumlarda yazmış, diyor ki Lübnan'a uçak bileti 4000 lira diyor. Ben alayım biletini gitsin diyor.
Böyle gitmekle, böyle gitmekle olmaz.
Niye?
Böyle gitmekle olmaz.
Nasıl olur abi gitmek?
Erdoğan'ımız bize desin gidin, vallahi billahi ölüme de giderim. Ölüme giderim.
demezsen olacak, gitmeyeceksin.
He?
Onlar ölecek o. Yardıma gitmeyeceğim.
He? He?
Gidersen şehit olursun, cennete girersin. Ne güzel işte.
Aynen.
Ya demesine gerek yok ki.
Şehit olur. Şehit olur.
Tamam, demesine gerek yok.
Yani kendi kafana göre gidebilir misin sen?
Sen Kur'an'da diyor mu?
Kendi kafana göre.
Kur'an'da diyor mu? Kur'an'da diyor mu?
Biri sana diyecek de gideceksin, öyle bir şey yok ki.
Gidebiliyor musun? Gidebiliyoruz.
Cihata gidin diyor. Başında biri olacak yok demiyor.
Gidebilseydik yarın giderdim, yarın.
Gidebilirsin. Sen gitmek istemiyorsun da ipe un seriyorsun.
Giderim vallahi billahi, istersen gel.
İpe un seriyorsun.
Gel beraber gidelim. Sen gelmiyorsun.
Sen git, sen istiyorsun ya, sen git.
Ben giderim.
O gitmek istemiyor.
Ben giderim diyorum.
Tamam git o zaman abi.
Yeminle giderim diyorum.
Uçağa bin git. Niye bekliyorsun abi?
Yeminle. He?
Neyi bekliyorsun?
Yani
Deniz gezmişi.
Bahane arama abi.
kardeşim devletim demeden nereye ben gideyim?
Ya Kur'an-ı Kerim'de öyle bir şey yok.
Ben Suriye'ye de giderim. Irak'a da giderim.
Devlet diyecek de.
Oraya da giderim.
Bosna Hersek.
Neyle?
Bak sen Bosna Savaşı'nı
Ben yalnız mı gideceğim? Ben yalnız mı gideceğim?
Ya Deniz beyefendi bir saniye abi, bir saniye.
biliyor musun Bosna? Bosna Savaşı'nı biliyor musun?
Beyefendi Deniz gezmiş Filistin'e gitti, savaştı Filistinliler için.
Efendim? Evet.
O zamanın hükümeti mi gönderdi onu?
Deniz gezmiş.
Yok.
Kimi, Filistin için mi?
Evet, Filistin için gitti savaştı.
67'de gitti.
O zamanın hükümeti mi gönderdi?
Ben onu bilmiyorum.
Niye sen Deniz gezmiş gibi yapmıyorsun?
Onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum kardeşim.
O beklememiş gitmiş abi.
Onu bilmiyorum.
Sen niye gitmiyorsun abi?
Gideriz, biz de gideriz. Eğer bir yol bulursam vallahi billahi yarın giderim.
Git abi. Git, reis gönderirse diyorsun.
Bir yol bulursam hemen giderim.
Abi sen çık git, bilet paranı da ben sana alıyorum. Her şeyini de ben karşılıyorum.
Heh, buyur.
Yemeni içmeni de karşılıyorum.
Buyur abi.
Çıkıp gidecek misin?
Niye, sıkıntın mı var benden?
Yok hayır. Konuşuyordun dedim.
Yok, sıkıntın mı var benden?
Sıkıntı yok abi. Sen gideceğim diyorsun, ben de.
Yo, bana bir laf attın da böyle.
Yok gideceksen diyor, ben diyor masraflarını karşılayayım diyor abi.
Yok hani bir saattir buradayız diyorum, hani gidecek insan varsa masraflarını karşılayalım.
Ben giderim, ben giderim. Sen de gider misin şeye? Yani orayı savunuyorsun ha?
Sen git arkandan ben de geleceğim abi.
He?
Sen git arkandan geleceğim.
Gel, yemin ederim beraber. Ben gideyim, sen de arkamdan gel.
Ciddi emin.
He?
Hatta gel yan yana gidelim abi.
Yemin ediyorum giderim. Hadi.
Nasıl gideceğim peki?
Gelmeyenin
Tamam sen masraf çıkar gel.
nasıl gidilecek? Ben bilmiyorum nasıl gidileceğini. Bir göster bana, yol göster, gidelim, beraber gidelim.
Abi o zaman burada giderim giderim demeyeceksin.
Beraber gidelim.
Mısır'a gideceksin abi. Kapıdan geçiyorsun Mısır'da.
Beraber gidelim. Tamam beraber gidelim.
Bütün masraflarını karşılıyorum.
Filistin'e geçiyorsun işte.
Tamam beraber gidelim diyorsun ya, arkamdan gelirim.
Tamam gidelim abi.
Yemin ediyorum yarın bile şey edip gidelim. Hadi.
Tamam gidelim abi.
Hadi tamam.
Tamam.
Hadi var.
Pasaportun var mı senin pasaportun?
Şimdi
At numaranı.
Pasaport var.
Pasaport lazım.
Masraflarını karşılayacağız.
bu savaş döneminde gideriz diyen birçok insan gördük ama gideni pek duymadık.
Evet. Evet. Evet.
Neye bağlıyorsunuz bunu?
Ha? Ya giderim, ben giderim diyorum.
Hayır seni de abi seni ya seni söylemiyorum abi.
Eğer bir yol, sen yolun varsa
Seni söylemiyorum.
gösterebileceğin bir yol varsa ben giderim.
Seni söylemiyorum.
O insanlar, o küçük çocuklar ölüyor orada. Ben onlar için giderim kardeşim.
Eyvallah.
Bak abi iyi niyetli, helal olsun, iyi niyetli.
Giderim ben onlar için.
Bak iyi niyetli olduğuna
Çocuklar için.
Ben çocuklar için giderim.
inanıyorum.
Ama yöntemi yanlış.
İnanıyorum. Ya.
Ya kardeşim ben ne için çabalıyorum?
İyi niyetlisin, yöntemin yanlış, yöntemin yanlış, yöntemin yanlış.
Ne için diyorum gideceğim? Niye
İyi niyetlisin doğru, ben iyi niyetten şüphe etmiyorum ama
şey, ben orada ölen çocukları görmüyorsam ya insan bile olamam.
bak şimdi bu ülkenin kaymağını yiyenler git. Bak bu ülkenin kaymağını sen demiyorsun, ben demiyorum.
İnsan bile değilim. Aynen kardeşim yani şey.
Zenginler. Zenginler gitmiyor da biz fakirlere ne oluyor ya? Gitsin zenginler gitsin, kaymağını o yiyor.
Ya zengin gider gitmez benim içim neyse kardeşim dışım da oydur.
Ya kaymağını o yiyor ülkenin, parasını o yiyor.
Benim içim neyse dışım da odur kardeşim.
Barış'ta kaymağını yiyor, savaşa gelince biz gideceğiz ya.
Ben orada ya orada su bile bulamıyorlar kardeşim.
Zenginler gitsin bir de. Bir de zenginlerden gitsinler.
Ekmek bile yiyemiyorlar.
Zenginler giderse o savaş biter.
Açlık diyorlar ya, burada diyorlar ya açlık.
Fakir giderse savaş bitmez. Zengin savaşı bitirir.
Gitsinler ilk önce orayı görsünler. Sularını bile kesmişler ya.
Şimdi abi işin
Savaşı
Sularını bile kesmişler.
aslına bakacak olursan, senin oraya gitmene gerek yok.
Ha.
Niye?
57 tane İslam ülkesi var. Tamam mı?
Evet.
İsrail o bölgede, Orta Doğu bölgesinde şu serçe parmağı kadar bir...
Ya bu şeyler ha.
Bir dakika abi, sorumu bitireyim abi ya.
Evet.
Serçe parmağı kadar bir ülke. Bu 57 İslam ülkesi ne yapıyor bana onu söyle abi. Karşıda bir devlet var, düzenli bir ordu var. Orada Hamas diye bir örgüt tuttu, bir eylem başlattı. Netice bu.
Ya
Şimdi sen ben giderim diyorsun. Gideceksin, ne yapacaksın abi?
Kudüs bizimdir zaten.
He? Ya Kudüs bizim eyvallah tamam da sen gideceksin ne yapacaksın abi söyle bana.
Kudüs Türkiye Osmanlı'nındır kardeşim.
Sen ne yapacaksın?
Osmanlı'nın biz savunmazsak hiç kimse savunmaz.
Ya sen gittin ne yapacaksın abi?
Biz savunacağız. Biz Türkler savunacağız orayı.
He?
Araplardır şeydir, ben de Arap'ım. Araplardır şeydir, boş. Hepsinin başındaki adamlar Mursi vardı. Mursi Mısır'ın sürekli şey onu devirdiler bak.
Sen mazlumdan yana bir insan mısın abi? Abi sen soru sorayım mı?
Nerede bir saniye arkadaşım, bir saniye. Saddam vardı, devirdiler.
Hı.
Kaddafi vardı, devirdiler. Mursi vardı, devirdiler. Adam Mursi Filistin için kendini bitirdi. Adamı zehirledip öldürdüler. Kardeşim başlarına Mısır'ın başkanı başına darbeyle Sisi geldi. O şeyin adamı, Amerika'nın adamı. Bütün her şeyi karıştıran İsrail ve Amerika bütün dünyada. Mazlumların üzerine çöken hep Amerika'dır. Ne yapabilirsin?
Peki sen mazlumdan yana bir insan.
Ne yapabilirsin? Ya tek başımıza ülke, bir ülke Türkiye mi?
Abi biz adam soru sormuş.
Bütün dünyaya şeydi. Avrupalılar Erdoğan'ı istemiyor. PKK'lılar Erdoğan'ı istemiyor. CHP'liler Erdoğan'ı istemiyor. Ben Erdoğan'ı seviyorum kardeşim. Hadi.
Tamam sev. Gel gel gel.
Ya, hadi eyvallah. Tamam.
Gel kaçma gel. Konuşur gidersin işte öyle. Bir tane soruya cevap veremezsin. Yapacakları bu.
Başka dalgada.
Yani.
Yine geldim.
Soracağım sorunun altında ezileceğini biliyorsun.
Şimdi siz neyi tartışıyorsunuz merak.
He?
Siz neyi tartışıyorsunuz? Yok yok. Ben yok.
Yok yok o zaman konu o zaman.
Şimdi siz neyi tartışıyorsunuz?
Hiçbir şey tartışmıyoruz. Eğleniyoruz biz.
Elma ya neyi tartışıyor? Konu ne konu?
Eğleniyoruz, eğleniyoruz.
Konu ne konu?
Hobi hobi. Eğleniyoruz dayı.
Hobi de ne hobisi? Neyi tartışıyorsunuz?